Bir dakika Excel video serisine hoş geldiniz. Bu videoda sizlere grafikte sıfırların gösterilmemesi için yine bir düzenleme yapmak istiyorum. Bakınız verilerimiz bu şekilde, bazı alanlarımız sıfır görüyorsunuz ve grafiğimizi çiziyoruz. Bir pasta grafik çizmek istiyorum. Ve hemen şablonlardan şu şekilde biçimledim. Gördüğünüz gibi sıfır değerlerimiz de var. Bu sıfırları göstermek istemiyorsak bakınız arkadaşlar nasıl bir yol izliyorum. Sıfır yerine yok say NA fonksiyonuyla bir değer üreteceğiz arkadaşlar. Dolayısıyla eğer if'i kullanıyorum. Eğer diyorum buradaki değer eşittir sıfırsa yok say arkadaşlar, değilse kendisi diyorum. OK diyorum ve aşağı doğru çekiyorum. Grafiğime onu da çekiyorum. Ondan sonra o alanları gizliyorum. Zaten gizlemeleri kendisi göstermiyor. Bunları gösteriyor yoksa olarak. Ayrıca ekstra düzenleme yapmak isterseniz de yaptığımız düzenlemeler arkadaşlar buradaki ayarlardan da yine bu şekilde ekstra düzenlemeler de yapabilirsiniz.